Herkese selam gençler, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Minecraft One Block Skyblock'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Arda var. Hoş geldin Arda'cığım.
Hoş bulduk Canim, dans ediyorum gördüğün gibi.
Bugün sizlerle bu hayvanlar için bazı şeyler yapacağız.
İyi dans.
Mesela hayvanların görüyorsunuz ki burada bayağı bir hayvan birikti. Ahır yapacağız ve bunun haricinde bir ev yapacağız. Şimdi ilk olarak tabii bir tarlayı artık şey yapalım. Ben tarla yapmıştım video dışında. Şu tarlayı ekmek önemli. Tarla çünkü bize gerçekten önemli bir tahıl kaynağı sağlıyor. Bunun haricinde e, video dışı yaptığım birkaç şeylerden birini size göstereceğim hemen. Şunları bir şey yapalım. Oyun ara sıra drop giriyor mu yoksa bana öyle hissettiriyor ya. Kayıtta bir şey yok. Ardacığım mesela bakın, mesela buralar böyle değil biliyorsunuz ki buraları böyle yaptım. Burayı bir tık daha büyüttüm, genişlettim. Ama sayısı aynı kaldı bu. Arasındaki boşluk sayısı yükseldi. Bunun haricinde biz bayağı bir kazdık. Bunları şöyle bir koyayım. Yeni bir biyoma geçtik diye hatırlıyorum Ardacığım.
Evet, kazmaya devam edecek şimdi.
Topraklar da envanterimde kaldı. Toprak varsa şu toprakları alalım.
Biraz köylü çıktı.
Bu şeyi nasıl düzelteceğimizi biliyorum böyle. Tamamdır, oldu. Şimdi gençler bayağı bir koyun ve köylü var.
Oo.
Ardacığım kazmayı bırak artık. Bir kazmayı bırak. Gel benimle. Şimdi bu hayvanlara ne yapacağız Cani? Bir çözüm bulalım bunu artık.
Şimdi, şimdi Canim bakıyorum. Yukarıdan yol yapmak hani bunlara çok zor. Bence buradan devam ettirelim yolu. Aşağı taraftan bunlara tam bir alan yapalım böyle, anladın mı?
Anladım canım. Şimdi ee, biz biraz düşündük Arda'yla. Dedik ki Arda'cığım nereden yapacağız yolu, sen bize göster. Burada mı devam ettirelim?
Şimdi canım benim önce evet, tam buradan tam aynı hizadan şey eşit olacak şekilde buradan devam ettireceğiz. Orayı da komple sadece hayvanlar için kullanacağız.
Peki burada yine taş blokları kullanacak mıyız buradaki gibi, yoksa daha farklı bloklar mı kullanacağız?
Ben diyorum ki şöyle bloklarıma bakıyorum, yani kazdığımız bloklara şöyle bakıyorum.
Terrakota falan var.
Ben aşağının temasını şöyle bir kırmızı kum temasıyla yapmak istiyorum. Kırmızı sarı kum karışık böyle.
Tamam ama kum taşı bu arada.
Kum taşı olarak yapacağız, evet.
Evet, hepsini kesik mi yoksa normal kum taşı mı?
Ee, klasik dörtlü yapınca işte kum taşı oluyor, ondan yap. Komple buranın temasını değiştirin. Hani tahtanın da temasını değiştirin. Buraya bağlantılı olsun burası aynı.
O zaman tamamdır. Gençler buranın temasını ilk başta değiştirmeden biz daha ev yapacağız. Bunu da yaparız. Ama sizden önce diyeceğim işler var. Like atıp beğenip abone olup abone olmayı unutmayın. Bazı insanlar abone olmuyor. Şimdi gençler siz sıkmadan biz bunları bir yarım basamağa çevirelim. Çünkü bize biliyorsunuz blok kıtlığımız çok fazla. Hepsini bir yarım basamağa çevirelim. Şimdi yapmaya başlayalım. Ufak bir biz bir iskeletini çıkaralım, size gösteririz. Gençler iskelet böyle olacak. Şimdi biz dedik ki ortaya böyle koyalım. E, hayvanların olacağı yere de kırmızı koyarız. Ve duruma bağlı bunu büyüteceğiz. Şu anlık mesela burası böyle orta merkez yer. Şimdi mesela hayvanları koyacağımız yerlere yavaşça geçelim. Buranın mesela şu köşesine kesinlikle koyacağız. Böyle mesela abi bir tanesi mesela çöp oldu şu an, alabilir. Aa, aldım. Ee, buraya mesela şöyle kaça kaçlık bir alan yapalım Arda'cığım. bir, iki, beş.
Biraz geniş olsun ya. Burası düzlemesine kaç.
beş bence beş ideal. beş ideal. bir, iki, üç, dört, beş. altıya altılık bir alan yapalım bence. Gençler e, burası böyle olacak şu anki görünümüyle. Bence hoş oldu. Hem hayvanların yeri daha belirgin oldu. Şöyle göstereyim. üç, üç, altı. Gençler o zaman biz şuralara tam halini göstermek için geçelim. Gençler şu an burayı böyle bir yer yaptık. Bence gayet güzel oldu. Arda'cığım tavukları getir yavaştan. Hadi arkadaşlar çıkıyoruz.
Oh.
Tahliye. Babalar tahliye.
Hadi mendile çıkıyoruz. Mendile çıkıyoruz hadi.
<laughs> Mendile çıkıyoruz. Hadi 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 hadi.
Akşam zor ya.
Hadi yeni yuvanız burası.
Akşam mendile çıkıyoruz. Hadi gir gir gir. Heh, ben de mi tavuğum ama.
Ben de o sırada e, koyunları falan getireyim. Canım benim. Sen buğdayların ne ne?
Ananın. Ha onları diyor. Ha onlar da bendeydi lan, dur. Neyse dur geliyorum.
Ya işte gençler görüyorsunuz. Sonra Arda ile Arda ile niye video çekmiyorsun? Arda ile video. Baksanıza her şeyi çalmış.
Kır kır kır. Aa mushroom inek değil ha.
Hayda. Ey ey adamım adamım ölme ölme ölme. Tamam. Tamam gençler.
Sakin beyler.
Aa, mushroom misin?
Gençler hadi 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 hadi. Hadi tahliye babalar, tahliye babalar, tahliye.
Hadi mainlere çıkıyoruz. Oğlum Angel mushroom yine geliyor ya.
Gençler sizi ayrıştırmamız gerek ama. Nasıl yapacağız?
Şimdi önce hem de nigalarla şey yapacağız. Böyle nigalarla araştırmamız lazım.
Ee, gençler neyse sizi bir ayırmamız gerek de.
O da başka bir video.
Neyse gençler bunları sonra ayırırım ben videoda. Böyle dört tane yer yaptık. Ardacığım vurma onlara. Şimdi şurayı bir temizleyelim hemen. Gençler bu arada buraları dediğimiz gibi Arda'nın dediği gibi beyaz yaptık. Burayı da blok etmeyince böyle bir tasarım yaptık. Buraları da böyle oldu. Bence güzel oldu yeni hali. Eski hali daha kötüydü. Bu etrafını çevreledik yine. Aynı şey yaptık. Şu taş yapmıştım ya ilk başta, spiral ya da yuvarlak diyelim.
He.
Şimdi sırada eve geçeceğiz.
Yalnız bir şey.
Ev için buradan ufak bir ilerleme kaydedeceğiz. İlerleme kaydedeceğiz. Buradan şöyle bir on blok ilerleyelim yine. Benim kuralım on bloktur her zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İçi yine bu aynı bloktan olacak gençler. Videoyu da fazla uzun tutmuyorum ki sizi sıkmak istemiyorum. Buraların içini dolduracağız şimdi de. Kuş blokları ya tabii varsa arada da.
O da kral alabildiğim kadar yapalım kadar yap.
Tamamdır, buraları doldurduk şimdi.
Aa.
Gençler burada toprak kullansak mı kullanmasak mı arada kaldım. Ya da şey kullanabiliriz, hani burada meşe bir bahçe yaparız. Evin bahçesi olacak çünkü. İlk başta biz şu bahçenin birkaç blok olacağına karar verelim. Şimdi burayı böyle bir şey yaptık. Burayı böyle kaplayacağız. Burada ufak bir bahçe yaparız evin yönüne göre. Tabi biraz çakışmalar oldu ama şimdi buraları kaplamakta sırada. Ardacığım da o sırada ev için böyle gerekli planları düşünüyordur umarım. Çünkü bu sefer evi Arda'ya yaptıracağız. Arda'dan böyle basit ufak bir ev bekliyoruz. Böyle depolama alanı için ya. Öyle kalacak bir yer değil de. Burası bizim base'imiz olsun.
Ha, sade olsun istiyorsun yani.
Aynen sade olacak. Böyle güzel hoş bir ev olacak. Umarım beğenirsiniz.
Hayır, bir tane eksik.
Evet, kötü bir düşmeden sonra Arda da burayı tamamlamış. Şimdi Arda'cığım burada ev sınırlarını belirleyeceğiz de bizim odunumuz kaldı mı? Odunumuz var mı canım, bakalım bakalım. Ya eleman bütün odunları toplamış galiba, hayvan sağ olsun. Biz o zaman biraz odun toplayacağız gençler. Gençler şu an evi neredeyse tamamladık. Arda böyle cilalı taşlar koydu. Dıştan görüntüsü güzel. Bir de bu şöyle bir şey yaptık. Üst kata buradan çıkılıyor. Burada da ufak bir yine mini bir ev olacak. Burası bizim minik evimiz olacak. Ben şöyle kaplayayım. Arda oraları dolduracak. Hani böyle içini dolduruyorum. Bence ev tatlı oldu. Yorumlarda belirtirsiniz evin nasıl olduğunu. Bir de R P'yi hala yazan arkadaşlar var. Bakın biz roleplay yapacağız ama ekipte bazı arkadaşlar daha İstanbul'da değil. Yani daha gelmediler bizim yerin yanımıza. Gelseler yapacağız ama yok. Bunlar daha şu an tatil yapıyorlar. Onlar bir önce bir tatilini bıraksalar biz zaten dünden razı, razıyız R P yapmaya. Doğru değil mi Ardacığım? Ardacığım oraya karışık yapmak bence ne kadar mantıklı canım benim. Bak.
Yetmiyor. Andres yetmeyecek. O yüzden arka tarafı karışık yapıyorum.
Ay, o zaman biraz biz de bakalım bloklara ne varmış. Gençler evimiz böyle oldu. Şöyle içinde göstereyim. Andezit falan koyduk da bunları değiştireceğiz sonradan. Çünkü andezit çok sırıtıyor. Ev böyle dıştan görünüşü böyle. Şu andezitleri saymazsak.
Güzel güzel.
Evimiz bence şey olarak güzel. Pardon, R T X'i kapattım yanlışlıkla. Mesela böyle dıştan bakınca hem şeyleri görebiliyoruz. Ağaçları, buradan bunları, buradan bunları. Hem çok merkezi bir yer oldu burası. Merkezi olması da gayet güzel oldu şöyle. Dıştan duruşu da güzel. O zaman yavaştan biz de bir kapanışa geçelim. Evet gençler, bir videomuzdan sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.